Herkese merhaba, yeni videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Nereden başlayayım? Yani bir video çektim, yarım saat, bir konuştum, bir konuştum. Çektiğim kartlara bakın. Bir de hani baştan hazırlamadım, çektim o sırada videoyu, yani şöyle göstereyim, hani bitmiyor. Ve ne oldu? Bir baktım video sonunda sadece ilk yedi dakikasını çekmiş. Yıkıldım. Ee, evet. Gerçekten yıkıldım. Çünkü o sırada siz hani haberiniz yok videodan ama sanki sizle konuşuyormuş gibi ben o şekilde hani hissediyorum. Ama sonra bir baktım video sona aslında hiçbir şey kayıtlı değilmiş. Yani kendi kendime konuşmuşum ve olan biten her şeyi sadece ben yaşamışım. Yaşandı bitti saygısızca arkadaşlar. Şimdi birinci desteğiyle başlıyorum. Durdurup odaklanabilirsiniz. Artık özet şeklinde geçeceğim. Çok böyle o sırada çünkü olayları çözdüm, aydınlandım, size açıkladım falan. Böyle olması gerekiyormuş diyelim, ne diyelim başka. Evet. Bu arada hatırlatma yapayım. Ee, şimdi üçüncü kişi illa partner olmak zorunda değil. Ee, aileden, arkadaşlardan, akrabalardan bir şekilde birisi de olabilir. Ama bazen de çoğunlukla partner çıkıyor. Şimdi burada başlıyoruz. Birinci deste hoş geldiniz arkadaşlar. Şimdi bu insanın size olan e, hislerine, şey enerjilerine pardon baktığımızda <clears throat> evet, kalp tutan erkek, yani size olan sevgisi var. Ee, konuşamıyor da olabilirim şu an, kusura bakmayın, cümleleri düzgün kuramıyor olabilirim. Kuramıyor. Ben takılırım böyle şeylere. Kuramıyorum. Kalp tutan erkek kolay değil arkadaşlar. Yıkıldım burada şu anda. Neyse, size olumsuz enerji göndermeyeyim şimdi. Bari like, abone, <laughs> motive edin beni biraz burada. Yıkıldım gerçekten ama yıkıldım ya. Şu kadar kart. Evet, kalp tutan erkekle birlikte bu insanın gönlü sizde arkadaşlar. Bu insan sizinle bir çeşit sözleşme yapmış. Belki de ya da size bir söz vermiş. Ve bu sözü yerine getirmek için komşu olasılıklara bakıyor şu anda. Peki size olan hissi nedir diye baktığımda burada, pardon, bu ne sözleşmesi diye baktığımda ben e, şey çıktı, asılan adam çıktı. E, uzun zamandır askıya aldığı, bir türlü yerine getirmediği sözü işte şimdi e, yerine getirmek istiyor ve komşu olasılıklara bakıyor bu yüzden. E, ve burada size olan hislerine baktığımda kupa kralı gelmişti. Kupa kralı yani gerçekten size olan hisleri en derin şekilde yaşıyor. Belki size göstermiyor, içinde yaşıyor. Belki size gösteriyor. Her türlü yaşıyor. Şimdi burada e, peki eylem konusuna geldi.
Dedim, hani düşünceleri ne dedim daha doğrusu. Ee, burada da dedi ki yani olduğu yerden kıpırdayamıyor, ne yapacağını bilemiyor. Bu yüzden zaten komşu olasılık. Peki burada dedim e, nedir hani bunun sebebi? Ee, arkadaşlar Kupa Kraliçesi geldi. Bu Kupa Kraliçesi de kim biliyor musunuz? Ee, bunun e, yanlışlarını göz ardı eden, bunun yanlışlarını arkasını toplayan bir kadın. Burada bu var. Tamam. Burayı geçtik. Size bir tavsiye diye baktığımda önderlik et diyor. Yani siz burada biraz daha belirleyici olan kişisiniz. Biraz daha neyin olup bittiğini daha rahat gözlemleyen, görebilen, e, karar verici kişisiniz arkadaşlar. Peki bu insanın eylemi ne olacak dediğimde çapa geldi. Çapa yani evet kalıcı bir şey yapmak istiyor. Sizinle kalıcı bir durum olsun istiyor. Sizi özlüyor da size karşı yoğun duyguları da var. Size sadık ama eylem var mı? Yok. Ama sadece size sadık. Bak diyor ben sana sadığım, daha ne istiyorsun? Size bunu gösteriyor. Peki size tavsiye ne? En büyük mucize vicdan. Arkadaşlar bakın bu insan şöyle söyleyeyim. Bir saniye. Bunlar da gelmişti. Siz bir yolculuktasınız. Spiritüel bir yolculuktasınız. Ve bu yolculukta bu insanla sizin yaşamın, yaşadıklarınız birer deneyim arkadaşlar. Ee, ve burada baktığınızda e, siz en yüksek hayrınıza olacak şekilde her şeyi yaşıyorsunuz ve kendi mucizenize doğru ilerliyorsunuz. Bu insan sizin vicdanınızdan yararlanıyor. Merhamet etmeyin her seferinde. Bu insan yine aynı şekilde gelebilir size ya da taklit yapıyor olabilir. Bunu gözlemleyin. E, aranıza giren kişi bir kara kedi arkadaşlar. E, onu etkileyen, yönlendiren. Size yoldaki ışık gözüküyor. Bunu izleyin ve dikkat edin, yani çevrenizdeki e, işaretlere dikkat edin arkadaşlar. E, size rehberlik geliyor. Evet, yani siz bir yoldasınız. Bir e, spiritüel yolculuktasınız herkes gibi. E, olay ne biliyor musunuz burada? Yani bir başkasına e, şimdi geleceğim oraya. Yani bu yaşananlar değer mi? Hani sizi e, ne kadar etkiliyor? Siz ne kadarına izin veriyorsunuz sizi etkilemesine bu olayların, kişilerin? Bunları sorgulayın isterim. Bu kişiye karşı, üçüncü kişiye karşı aklınızdaki kişinin hisleri, düşünceleri ne diye baktığımda şunları artık kenara alıyorum. Bunlar sizindi. Baktığımda arkadaşlar yani onu düşünüyor burada. Bilgili biri olarak görüyor. İkinci çakrasında bir takım blokajlar var. Bir yandan da diyor ki yani burada erkek kadın fark etmez. Bilgili biri, bilge biri, akıllı biri, e, onun sözünü dinliyor dedim ya. Ve sihirli, yani o ne yaparsa oluyor diyor arkadaşlar.
Evet. O ne yaparsa oluyor diyor. Ee, ve burada yani o ne derse de oluyor aynı zamanda diyor. Ona olan hislerine baktığımda ona karşı oldukça e, sert bir mizacı var. Aklınızdaki kişinin e, ona karşı kendini savunma halinde iletişim kuruyor. E, ve sıfırdan bir başlangıç istiyor. Sıfırdan bir başlangıç, iyilik, güzellik istiyor. Şimdi sizin aklınızdaki kişi bu noktada kafaları karıştırıyor. Yani diyorum ki ben ona burada, dedim daha doğrusu çok da. Efendi efendi dedim, sen dedim nereye böyle dedim, dört tane değnek dikmişsin, diyorsun ki iyilik güzellik olsun, birleşelim, mutlu olalım, barışalım, kutlayalım. Neyi kutluyorsun, kimle kutluyorsun dedim. Dedi ki ya dedi ben ne istersem o olur dedi. Ee, ben istiyorum ki mutlu olayım hepsiyle, yani sizle de mutlu olsun, bu kişiyle de. Arada birilerinin canı mı acıyor, birileri üzülüyor mu, bu durum birilerinin işine mi gelmiyor, beni çok ilgilendirmiyor dedi. Ben dedi buna da dedi teklifimi yaparım, onu da mutlu ederim, onun da gönlü hoş olsun, onun da gönlü hoş olsun. Burada teklif derken aslında şöyle bir noktada bazılarınız için bu geçerli. Çünkü şöyle düşünün, annesi ya da babasıdır. E ne yapacak? Onunla da arası iyi olsun ister tabii ki de. Ne yapacak? Hayatından mı atacak? Atamaz. Öyle pat diye kimse kimseyi hayatından atamıyor. Özellikle de e, kan bağı varsa. Burada kavga çıkmasın istiyor. Aman kavga olmasın, herkesin gönlü hoş olsun istiyor. O yüzden barış içinde olalım diyor. Ve özgürlük. Bu taraf onu kısıtlıyor arkadaşlar. Bunu bilin. Ve bir noktada dedim ki yani şey, eylemin ne olacak ona karşı e, dediğimde burada görüyorsunuz kötü kadın Müzeyyen geldi. Kötü kadın Müzeyyen e, oldukça çıplaklığıyla <laughs> ve evet cinsel arzularıyla e, damga vurdu açılımımıza. Yani dedim kadın kadın <laughs> sen ne istiyorsun bu adamdan yani? Bakın burada bazılarınız için işte partner, üçüncü partner olarak şu yüzsüzün yüzünü kapatalım. Ee, geldi. Yani evet arzulu ama burada üçüncü kişi sizin aklınızdaki kişiye karşı daha bir arzulu, daha bir şehvetli, onu bekliyor arkadaşlar. E sizin aklınızdaki kişilerde bazılarınızın e evet onlar da istiyor. Yani burada zaten cinsel bir birliktelik bazılarınızın olmuş. Bazılarınızın da arzuluyor. Şimdi burada esas olaya gelelim mi? Esas olay ne biliyor musunuz? Bunların yönleri daha belirsiz. Ve bir takım dedikodular mevcut. Yani bir şey yapmasalar bile bu kadın ya da bu erkek artık kimse, bu üçüncü kişi bir dedikodu atacak ki ortaya.
İşte biz beraber olduk. Ya da o dün akşam bendeydi. Ya da şöyle oldu. Ya da böyle oldu. Bir şekilde e, evliliğe kadar bunu götürmeye çalışacak. Yani bana evlilik teklif etti de diyebilecek. Kesin kararlı diyecek. İşte yüzük çıkardı diyecek ve bana aşık diyecek. Yani bunlar hazırlıklı olun. Bakın bunları duyduğunuzda ne tepki vereceksiniz? Böyle bir senaryo olsaydı ne hissederdiniz? Bakın bunları düşünün. Buna göre kendinizi frenleyin. Hani ne kadarı sizin şu an söylediğimde bile mesela ne kadarı canınızı sıkıyor. Ha bunu neden söylüyorum? Canınızı sıksın diye değil. Neden canınızı sıkıyor bu söyleyeceklerim, söylediklerim neden rahatsız ediyor? Etmeli mi? Sizin e, için ne kadar değerli? Ve bu değerli olmasının sebebi ne? Yani siz orada değer koyuyorsunuz. Hani neden? Ve değer mi? Wow, kendime <laughs> şu anda çok şey yaptım. Ve evet dedim ki, peki dedim bu insan istiyor dedim. Sizin aklınızdaki kişi istiyor mu dediğimde şeytan geldi arkadaşlar. Yani daha ne diyebilirim ki? Yani şeytanı da artık siz yorumlayın. Ya da anlatmaya gerek yok, görüyorsunuz. Yani bağımlı. Başka diyecek bir şey yok. Ha sorsanız diyor ki şeytana uydum diyor yani. Vallahi şeytan kimseye bir şey yaptırmıyor arkadaşlar. Herkes şeytanı suçluyor. Bu da son sözüm. Birinci deste açılımı bu şekilde kapatıyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Şimdi geldik ikinci desteğe. Evet efendim. Şimdi burada görüyorsunuz değil mi? Yıkılmışım artık. Anlatma şeklim değişti. Bu, bu daha çok ben aslında. Aslında diğer dinlediğiniz de ben. Ama bu bir süre sonra <laughs> bir şeylerden artık vazgeçmiş ve yorulmuş bir ben. Evet, yarım saat kolay değil yani, şu kadarını anlattım. Özet geçiyoruz. Şimdi burada altıncı çakra. Yani sizin vizyonlu olduğunuzu, altıncı sezginizin, e, altıncı hissinizin kuvvetli olduğunu söylüyor bu insan. E, ve siz onun ışığısınız arkadaşlar. Işık saçıyorsunuz. E, ve size maddi, manevi her şeyini paylaşmak istiyor sizinle. Ee, evet. Bu insan bolluk bereketini sizle paylaşmayı seviyor. Sizin doğal halleriniz onun çok hoşuna gidiyor.
Böyle enerjiler aldım. Size olan hissi ne dediğimde burada şimdi geçmiş şifası bir kere meleklerden geldi. Bunu söyleyeyim. Geçmişinde barış, onu şifalandır. Şu anda yaşadıklarının kökeni geçmişinde yatıyor diyor melekler sizin için. Bu önemli. Şimdi burada baktığımda size olan hisleri şahane arkadaşlar. Şöyle ki on numara diyor, on numara. Keyfim meyfim on numara. Keyfim meyfim miydi? Neydi o? on numara yani. Bakın on tane kupa geldi. Büyücü geldi. Kupa dokuzlusu geldi. Şimdi bu tamdır zaten. Tamamlanma enerjisi, aile olma, bir olma, mutlu olma enerjisi. Kupa dokuzlusu keyfim yerinde diyor. dokuz tane kupa serdim diyor buraya, görüyorsun diyor. Bir tanesi nerede? İşte o bir tanesi de burada geldi. Bu kadar olur. Yani büyücüyle birlikte diyor ki ben onunla her şeyi yapabilirim diyor. Biz onunla her şeyi yaparız. Önümüzde kimse duramaz, hiçbir şey duramaz diyor. E peki iyi, hoş, güzel. Eylemin ne diyorum? Eylem diyor, ben level atlamak istiyorum onunla. Nasıl bir level atlamak? Evli misiniz? Çocuk yapalım. Ya da işte e, spiritüel anlamda bir gelişme hissediyor, istiyor, arzuluyor. Ya da e, sevgili miyiz? İşler daha da ciddiye gitsin, nişanlanalım işte. Bu şekilde. Ya da evlenelim. Artık hani o aşamadaysanız da artık diyor ki bir an önce evlenelim. Uzun zamandır zaten birlikteyiz diyor bazılarınız için. Güneş geldi arkadaşlar. O benim güneşim diyor. Ve size güzel böyle bir buket çiçek belki alıyor, alacak ya da almasa bile diyor ki ben onunla çok mutluyum. Onu çok mutlu edeceğim. Biz birbirimizi çok mutlu ediyoruz diyor. Cennetin kapıları bana onunla açıldı diyor. Bakın. Şimdi iyi hoş. Görüyorsunuz her şey pozitif, her şey olumlu, her şey güzel. Peki neden bir üçüncü kişi için siz bu e, videoyu şu an izleme ihtiyacı duyuyorsunuz? Beni izleyenlere sesleniyorum. Burada benim aklıma şu düştü. Acaba yok mu öyle bir kişi? Acaba siz mi kuruntu yaptınız? Çünkü neden böyle diyorsun derseniz şimdi açılımda göreceksiniz. Ee, evet, bunları kenara alıyoruz. Üçüncü kişi için de güneş çıktı. Şimdi güneş sizsiniz. E, bir başkası olamaz. Şimdi burada e, kaygı çıktı ve tapınak yolu çıktı. Yine de diyelim ki bir kişi var. Ha şey olur yani ailesinden biri olur. Aranıza girmeye çalışıyor olabilir. Yani sonuç olarak bu kişi ben size yakın birisi olarak seziyorum. Veya size benzettiği e, birisi de olmuş olabilir. Şimdi birçok senaryo var burada. Anlatacağım hepsini. Birincisi, bu insan her kimse onu da güneşi olarak görüyor. Yani onu da oldukça pozitif görüyor.
Ee, bir ihtimal çocuk, ortak çocukları olabilir. Böyle bir bağlantıları olabilir. Bu insanla ilgili hep kaygılı, endişeli veya bu insanı öyle görüyor. Ve bir tapınak yolu. Yani bu insanla dediğim gibi geçmişten bir evliliği olmuş olabilir. Bu bir ihtimal. İkincisi dini bir şekilde bu insanla bağlı. Bakın böyle bir gerçek var. Yani nedir bu? İmam nikahlıdır bir ihtimal. İkincisi işte camide, kilisede bir yerde bir dinle alakalı ya da bir şeyde görüşmüşler, bir şey olmuş arkadaşlar. Bir bağlantıları olmuş. Evet, şimdi e, Azize geldi. Bu insana olan hislerine baktığımda mistik, e, gizemli, bilge ve e, beni heyecanlandırıyor diyor. Güzel gelişmeler her seferinde diyor bana, e, nasıl desem, onun hayatında ve beni etkileyecek şekilde güzel gelişmeler oluyor diyor. Ve çocukluk arkadaşı olabilir. Eskiden çok tan eskiden tanıştığı biri olabilir. Çocukluk aşkı olabilir. Bu da bir ihtimal bazılarınız için. Ee, evet, ona bir şeyler sunmayı seviyor. Onu seviyor. Ona karşı bir sevgi var içinde arkadaşlar. Bu şehvetten çok sevgi. Ee, ve evet. Yani sonuçta düşünsenize bu onun e, bir yakını da olabilir, hani kan bağı olan. Ama bir ihtimalle şunu düşündüm burada sonuç olarak çıktı. Ee, bu insan belki bir dönem siz ayrıydınız ya da değildiniz bile. Ama bu insan size çok benzeyen bir insanı hayatına bir şekilde almış. Ve bu insan da sizin gibi bolluk bereket ona getiriyor diye düşünmüş. Ama ayrıntılara baktığında bir de ne görsün? Maskeler ortaya çıkmış. Yani hiç de öyle olmadığını görmüş. İşte o noktada arkadaşlar e, kule kartı geldi, ayrılıyorlardı ama kule kartı desenin arkasındaydı. O yüzden e, almadım. Peki bu insanla bitecek mi dedim. Bitmeyecek dedi ama taşınabilir, uzaklaşabilir, bir şekilde bir eylem olacak. E, melekler nefes al diyor o konuda onlara. Nefes çalışmaları. Ve e, araba kartı geldi bu insanla ilgili. Bir dakika, ne yapmalısınız, ne yapmalı dediğimde ya da neden dediğimde orada e, gücün kötüye kullanımı geldi. Yani bu insan fark etmiş ki, sizin aklınızdaki kişi fark etmiş ki e, burada neyi fark etmiş? E, bu kişinin, o üçüncü kişinin onun e, gücünü, sevgisini kötüye kullanıyor.
Yani bir suistimal var burada. İşte bu yüzden bağlantıyı kesiyor. Bu bir ihtimal. İkincisi burada araba kartı. Yanında çok güçlü yine güneş kartı geldi. Güçlü enerjiler var. Bu yüzden çocuk olma ihtimali çok yüksek. Ee, evet ve maddi destek olma ihtimali çok yüksek. Ama bir yandan da bir süre sonra reddetmek, isteksizlik, yani maddi yardım var ama ilişkiye dair bir şey yok. Böyle bir sonuç çıkıyor ortaya. Sonuç dediğim aslında birden fazla sonuç var. Siz kendinize uyanı alın, kabul edin arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım sizin için aydınlatıcı olmuştur. Açılım bu şekildeydi. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.